Çıkar beni buradan tatlım lütfen. Çıkar beni diyorum.
Is this just fantasy?
Aa, hadi.
Caught in a landslide. No escape from reality.
Gezegenin en ölümcül insanlarından oluşan bir ekip kurmak istiyorum.
Kötü adamlardan.
Kötünün de kötüsü.
Warner Bros. Ve D C Comics'ten.
Kapıyı açın.
My time has come. Send shivers down my spine.
Ne bu yani? Pompon kız seçmeli mi?
All the time.
Selam çocuklar.
Deadshot insan vuruyor. Bu da krokodil. O direkt yiyor. Bu yakıyor. Bunun da ruhunu cadı ele geçirmiş. Aa bak bu bildiğin manyak.
Ne? Herkesi öldürüp kaçmalı mıyım? Pardon. <laughs> Sesler işte. <laughs> Şaka yapıyorum. Tam olarak böyle demediler.
Anlaşmamız şu şekilde. Sizleri berbat bir yere göndereceğiz. Ve canınıza mal olacak bir göreviniz var.
Hadi dünyayı kurtaralım.
Sana oyuncaklarımı göstermek için sabırsızlanıyorum.
Hadi eğlenceli bir şeyler yapalım.
En kötü kahramanlar.
Hadi!
Cidden derdiniz ne sizin?
Kötü adamlarız biz. İşimiz bu.
Suicide Squad. Ağustos iki bin on altıda sinemalarda.